Evet arkadaşlar, şimdi baktığınızda ürünümüzü ürettirdikten sonra, yani üretim çalışmasını yaptıktan sonra pazar araştırmasında hedef pazarımızı belirlemiştik zaten. Artık dijital pazarlama devreye giriyor. Yani e-ihracatta dijital pazarlama. Konumuz biraz da bu. Şimdi e-ihracatta dijital pazarlama demek ne demek diye baktığınızda birincisi yani pazarlamayı tamamen e-ticaret üzerinden, internetten bir mağazanızdan yapma organizasyonu diyebiliriz. Bu gözüken tarafı pazarlama çünkü burada ilerliyor. O bakımdan birincisi bizim ana kendi çalışmamızın olması gerekiyor. Yani kendi sitemizin olması gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Pazar yerlerimiz var. Pazar yeri buralar. İşte ne bileyim AliExpress'ler var, Amazon'lar var, eBay'lar var. Pazar yerleri her yerde, her ülkenin kendi içerisinde farklı pazar yeri var. İşte Türkiye'de gitti gidiyor var. Ama biz her nerede, hangi pazarda olursak olalım mutlaka kendimize ait ana bir organizasyon, ana bir site, genel bir site tanımı, kendi markamıza ait bir sitenin mutlaka olmasını biz önemsiyoruz. Neden önemsiyoruz? Pazar yerlerinde satarsınız. Aslında bunun hani pazarcılar gibi düşünebilirsiniz bunu. İşte çarşamba pazarında, perşembe pazarında, gittiğimiz pazarlarda sadece pazarlarda görürüz. Yani o pazar kapandığında o adamı nerede bulacağımızla alakalı. Ya işte elma alıyorduk burada, adam nerede olduğuyla alakalı bir bilgi yok. Veya işte pazar yerinde gitti başka bir yere verdiler. Dolayısıyla işte size kısıtlar koydular. Demek istediğim şu, yani pazar yerinde olsa bile hani şunu sorarız değil mi? Hani sizin yeriniz nerede? Mesela işte sokakta bir yer gördük, bir satıcı gördük, işte ürün satıyor. Abi sizin yeriniz nerede? Demek istediğim şu, bu sizin yeriniz nerede sorusu gerçekte ne kadar gerçekse dijitalde de o kadar gerçek. Yani bu adam nerede satıyor bunu? Mağazası nerede diye insanlar dünyada soruyorlar. Dolayısıyla da bizim mutlaka pazarlamada, dijital pazarlamada kendi mecramızın olması çok önemli. Kendi mecramız yoksa biraz havada kalıyor. Hani son kullanıcılar evet pazar yerlerine güveniyorlar zaten. Burada problem yok. Pazar yerlerinde zaten olmalısınız. Bunda da problem yok. Çünkü çok ciddi güç. Ama ciddi bir alıcı, ciddi bir toptancı düşünün mesela. Yani Fransa'daki bir bu işi toptan yapan size işte ayda 1000 tane, 2000 tane, 3000 tane kahve termosu satabilecek bir organizasyon sahip olan bir insan ne yapar? Bunu işte Amazon'da, eBay'da bulur tek olarak ama sizin gerçekten ben bundan işte şundan 10.000 tane alayım da satayım diyecek insanlar olur. Peki bunu yaptığında internet sitesine girdiğinde ve sitenizi bulamadığında, yani sizi direkt bulamadığında o zaman ne yapar? Ciddi bir üretici olmadığınız, bu işi ciddi yapmadığınızla alakalı kafasında soru işaretleri olabilir. O bakımdan bizim yapmamız gereken <clears throat> mutlaka dijital pazarlamada kendi web sitemizin olması. Şimdi nerelerde satabiliriz bunu? Yani iki tane aslında yer var. Birincisi Web sitemiz bizim yani bu. İkincisi de pazar yerleri. Pazar yerleri işte örnek dünyanın en büyüklerinden Amazon. Şimdi AliExpress de biliyorsunuz artık ihracat yapan ekipler kurdu. Yani siz Türkiye'de ürünlerinizi AliExpress'ten bütün dünyaya satabiliyorsunuz. Biliyorsunuz AliExpress daha önce daha çok ithalat yaptığımız, dünyada işte Çin'in özellikle ürettiği ürünleri tek tek satın alabileceğimiz bir platform iken bugün kendi ürünlerimizi de dünya pazarına ulaştırabilecek bir platforma dönüştü. Ve sizler ürünlerinizi şu anda AliExpress'in herhalde Gebze'de olması lazım. Büyük bir deposu var. Yani siz o depoya ürününüzü ulaştırdıktan sonraki bütün süreçleri kim yönetiyor? AliExpress kendisi yönetiyor arkadaşlar. AliExpress, Amazon, işte hani ülkeye göre değişir bunlar. İşte eBay en bilinenler. Dolayısıyla bunları her ülkeye göre ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. Pazar yerleri ve web sitesi. Bir de tabii şunu da belirtelim. Artık hani sosyal medyada satışlar da biliyorsunuz artık resmileşmeye başladı. Bugün işte Amerika'da resmi olarak Instagram'dan satış yapabiliyorsunuz. Bayağı alışveriş yapabiliyorsunuz. Bu platformlar açılmaya başlandı ki Türkiye'de ve dünyada bunlar tabii ki olmaya devam edecek. Burada pazar yerleri web sitemiz, bunların şunları da belirtelim ki hani uygulamaları var. Bunları <clears throat> ayrıyeten belirtmeyeceğim ama sadece şöyle yazalım. Uygulamaları. Yani iOS, Android, hem kendi sitenizin kendi uygulamaları Android veya App Play Store, Android ya da iOS'ta uygulamalarınız da olacak şekilde tasarlamanız gerekiyor. Yani bunlar tabii ki şöyle söyleyeyim, hani kendi küçükten başladığınız bir organizasyonda web sitenizde başlar. İşin ticaretin gidişatına göre de uygulamaya geçebilirsiniz. Zaten pazar yerlerinin kendi uygulamaları var. N11 işte hepsi burada. AliExpress, Amazon, bunların zaten bütün uygulamalarını indirerek ticaret yapabiliyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken şey bizim web sitesi arkadaşlar öncelikle. Web sitesiyle alakalı artık yani web o kadar gelişti ki durum, sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Yani web sitesi tabii e-ihracata uygun olacak.
Yani siz, ben dünyaya mal satacağım, e-ihracat yapacağım, bana bir internet sitesi dediğinizde bu hizmeti veren artık Türkiye'de binlerce organizasyon var. Dünyada binlerce organizasyon var. Binlerce ajans var, firma var. Yani siz ben web sitesi istiyorum dediğiniz an anahtar teslim bir web sitesi satın alabiliyorsunuz. Nasıl peki web siteleri nasıl oluyor baktığımızda? Neler olmalı web sitesinde? Yani web sitesinde neler olmalıyı bile bu arkadaşlar danışman firmalar yapıyorlar. Ama hani biz birkaç konudan bahsedelim ki web sitemizin en azından hani kendileri bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlarımıza bu anlamda fayda sağlamış olalım. Şimdi web sitemizin eğer e-ihracat yapıyorsak çoklu dili olması gerekiyor. Yani şöyle ben pazar yerlerini sileyim ve kendi web sitemizle alakalı çoklu dil. Şimdi bunun üzerine konuşacak olursak, İnsanlar kendi dilleriyle konuşan insanlarla alışveriş yapmayı severler. İnsanlar kendi dilleriyle konuşan insanları daha iyi anlarlar ve daha çok alışveriş yapma, daha çok konuşma eğiliminde olurlar. Yani insanlar o bakımdan hani lokal çalışmalar o yüzden çok önemlidir. Yani siz bugün işte Japonya'ya gidip Türkçe bir şey anlatamazsınız insanlara. Amerika'ya gidip Türkçe bir şey anlatamazsınız insanlara. Japonya'ya Japonca konuştuğunuzda daha iyi anlaşırsınız. İngiltere'de İngilizce konuştuğunuzda daha iyi anlaşırsınız. İşte Arabistan'da Arapça konuştuğunuzda daha iyi ticaret yapmaya başlarsınız. Çünkü size onlara iyi gelir. Çünkü sizi anlıyorum der. O bakımdan hani dil meselesi gerçekten de tek başına bir konudur. Bizler hani çok bu hatalara düşüyoruz. İhracat yapıyorum diyoruz. Adamın dili Türkçe. Japonya ile çalışıyorum, Rusya ile çalışıyorum diyoruz. Rusça bir durum yok. O bakımdan biz şunu öngörüyoruz dilde. Birincisi, eğer sadece uluslararası ben e-ihracat yapacağım ve dünyaya satacağım diye tanımladığımızda, diyelim ki pazarımız Amerika ise ben Amerika'ya satıyorum diyorsak ki şu an hedef kitlemiz Amerika'ydı. Amerika'ya kahve termosu satıyorduk. Kahve termosunu Amerika'ya satacaksam dilim ne olmalı benim? İngilizce olmalı. Yani benim sistemin bütün ana dili İngilizce olmalı. Ve ben eğer işte yani Rusya'ya da satabilirim, hedef pazar olarak ikinci bir ülke belirlediyseniz, Rusya'ya da satabilirim diyorsanız o zaman buraya bir tane Rusça koyarsınız. Dil seçeneği olarak şu anda, seçenek olarak. Bunlar seçenek.
Hemen sitemizin üstünde o biliyorsunuz dil seçenekleri var. Artık bunu kendiniz internet sitenizi yapan organizasyonlar tasarımlı bir şekilde zaten yapıyorlar. Rusça seçebilirsiniz. Ne bileyim, eğer Çin'le alakalı bir organizasyon varsa Çince yapabilirsiniz. Eğer Türkçe ile alakalı bir çalışma varsa Türkiye ile alakalı veya işte Amerika'daki Türkleri hedefliyorsanız bu çalışmada ne yapabilirsiniz? Yine Türkçeyi burada kurgulayabilirsiniz, koyabilirsiniz. Sonra bu çoklu dilliyi koyduk, İngilizcemizi koyduk. Şunu söyleyebilirim çok net bir şekilde. Bugün Türkiye'de de olsun, Arabistan'da dahil, Orta Doğu'da dahil. Eğer Orta Doğu'ya bir ihracat yapıyorsanız %70'i zaten İngilizce yapıyor arkadaşlar ticaret. Yani dış ticaretle, e-ihracatla uğraşan zaten yapıların tamamı İngilizce olarak yapıyor. Hatta şu bile var, yani siz oraya yani Arapça siteyle gittiğinizde Orta Doğu'ya satacaksınız. Arapça bir site koyduğunuzda bile size böyle güven azalıyor arkadaşlar. Çünkü uluslararası olmadığınızla alakalı bir bilgi oluşuyor. O bakımdan bizim burada İngilizce sistemi, yani sitemizin İngilizce olması güven sağlıyor. Yani çünkü dünya ile ticaret yaptığınızı, ben bu işi uluslararası yapıyorum mesajını veren bir yapıya sahip. O bakımdan ne yapıyoruz? İngilizce yapıyoruz dil seçeneğimizi. Dili belirledik. İkincisi para döviz, para birimi olsun. Para birimi. Şimdi Amerika pazarına satıyorsak doğal olarak para birimimiz dolar. Peki bunu diyelim ki işte Çin'den değil de Fransa'dan olsun. Fransa'dan bir arkadaşımız satın alacak sizin kahve termosunuzu. 25 dolardı kahve termosu. Amerikan pazarına göre uyarlamıştık. Peki 25 dolar Amerikan pazarı ABD'de alacak dolar birim olarak. Fransa'daki arkadaşımız bunu dolar olarak mı alacak? Almalı. İşte burada eğer sizler internet sitenizi sadece dolar olarak endekslerseniz, yani ben dolar olarak satıyorum sadece derseniz, Fransa'daki arkadaş dolar olarak alabilir, Almanya'daki de alabilir. Bunda problem yok aslında. Türkiye'de de alabilirsiniz ama genelde insanlar kendi para birimlerini gördüklerinde daha çok ikna oluyorlar. Yani orada mesela biz TL gördüğümüzde Amerika'dan bir ürün alacağız, TL görüyoruz. Biz kendimiz Türkiye'de ne yapıyoruz? Bu TL bize daha böyle alasımız geliyor. Neden? Çünkü bildiğimiz bir para, kullandığımız bir para ve bize ait bir para.
Dolayısıyla bize ait bir para birimi olması bizi ne yapıyor? Daha çok ürün almamızı, daha çok sepete eklememizi sağlayabiliyor. O bakımdan şunu demek istiyorum. Eğer internet sitenizin para birimi her ülkeye göre tasarlanıp her ülkeye göre kendi algoritmasıyla arka planda vergilerini, bütün hesaplamalarını yaparak, kâr marjlarının tamamını hesaplayarak her ülkeye göre bu para birimleri internet sitesinde IP'ye göre de dönebilir. Başka kurgular da yapılabilir. Dönerse ben Fransa'da bunu örnek veriyorum işte Fransa'da 24 euro karşıma çıkarsa ben 24 euroyu alırım. Ve Türkiye'de karşıma işte diyelim ki kaç para olsun 75 TL. Türkiye'de 75 lira çıktığında karşıma ben Türkiye olarak ne yaparım? 75 TL'ye alma ihtiyacımı, yani alma güdümü daha çok artırabilirim. Çünkü TL var ve ben yıllardır TL kullanan, ticarette, hayatımda bu parayı kullanan birisiyim. İşte Fransız için de geçerli bu, Amerikalı için de geçerli bu, Çinli için de geçerli bu. Dolayısıyla arkadaşlar internet sitemizde insanlar kendi dillerini gördüklerinde, kendi dillerinden kastım uluslararası arenada mutlaka dünya dili İngilizce olacak. Ama seçeneklerde girdiğiniz pazarda ben Türkiye'deysem TR seçeneği varsa ve girdiğimde Türkçe çıkıyorsa her şey A'dan Z'ye ben her şeyi görebiliyorsam, anlayabiliyorsam, okuyabiliyorsam ben anladığım, okuyabildiğim, kendi dilimle iletişime geçebildiğim firmalarla çalışma eğiliminde olurum. İki, ben kendi para birimimle ticaret yapma durumunda insanlarla daha çok alışveriş yapabilecek bir duruma sahip olabilirim. Çünkü hani diğer paraların işte kurları hesaplamalar, işte dolar kaç paraydı, hani bu tip şeylere insanları sokmanıza gerek yok. Yani düşünün internet sitesinde bana işte 24 euro çıkıyor. Ben şimdi sitede 24 euro, hadi bakalım hesapla 24 kur ne kadar gir, kur kaç para, işte diyelim ki 6.80. 6.80'den işte 24 euroyu çarp, işte şu kadar para. Bu kadar para var mı yok mu? Euro hesabım var mı yok mu? Bunların hepsi işte arkadaşlar baktığınızda ciddi anlamda problem. O bakımdan internet sitesinin mutlaka dövizlerini kendi ayarlayan, ülkesine göre IP'lerle belirlenen ve oranın kuruna göre, yani siz hangi ülkede ne yapacaksanız oranın kurunu, vergisini, algısını, işte kotası varsa kota, her şeyi hesaplamak zorundasınız. Ona göre de fiyatınızı belirlemeniz gerekiyor. Amerika'da 24 dolara sattığınız şeyi ne bileyim Fransa'da 80 euroya satabilirsiniz. Çünkü oranın vergisi daha yüksektir. Oranın vergisi benden devlet Amerika'da yüzde işte 18 alıyorsa diyelim.
Fransa %40 alabilir. Dolayısıyla %40 alıyorsa Fransa benim için ciddi anlamda problem olmuş olabilir. O bakımdan ne yaptık biz burada? Birincisi web sitemizin dilini ve para birimini uyarlamış olduk e-ihracat yapıyor isek. Peki e-ihracat yapıyor isek bunları belirledik. Bunlar tamam. Sonra ne yapacağız? Sonra ne yapacağız? Tasarım. Yani bura şöyle yapalım. Tasarım. Yani bir internet sitesi e-ihracatta bir kere çok yalın, çok basit, çok net olmalı. Çok hızlı, çok ulaşılabilir olmalı. Görseller çok net olmalı. Mesajı çok iyi vermeli. Videolar çok net, çok kısa ve anlaşılabilir olmalı. Konuştuğunuz dil insanlar tarafından, yani bir ürüne bakıldığında, fotoğrafların tıkladığında açılması, işte veya onun üç boyutlu bir şekilde gösterilmesi, detaylı bir şekilde anlatılması, o dilde anlatılması. Mesela işte Türkçe'ye girdiğimde ben Türkçe anlatılıyorsa bu ürün veya işte Fransa'ya satıyorsanız ürününüzü ve Fransızca seçeneğiniz varsa girdiğimde Fransızca anlatıyorsa ürünü, ürünün bütün detaylarını Fransızca anlatan bir video varsa kısaca. Dolayısıyla ki Çin bunu çok iyi yaptı arkadaşlar. Çin bir ürünün üretim aşamasından satış aşamasına kadar olan bütün organizasyonları ne yapmış oldu? Çok ciddi anlamda kurgulamış oldu. Ve bizler işte burada tasarım dediğimizde artık dünya bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Basitlik, hızlı çözüm. Yani hiç kimse artık böyle bir şey bulmak için sitede gezmek istemiyor. Tak tak tak. Bakıyor ürüne, fiyatını tamamsa alıyor geçiyor. Yani bu hızlı olması gerekiyor. Çünkü insanlar artık her şeyi bugün istemiyorlar. Her şeyi dün istiyorlar. O kadar hızlı bir çağda yaşıyoruz arkadaşlar. O bakımdan web sitemizin bu organizasyonları kimler yapıyor, nasıl yapıyor bunları da konuşacağız. Bunları da detaylandıracağız.